İsviçre'de din hızla değişiyor. Hadi en son istatistiklere bakalım. İsviçre Federal İstatistik Ofisi'ne göre iki bin yirmi üçte İsviçre'deki insanların yüzde otuz altısı hiçbir dine bağlı olmadığını söyledi. Bu, iki bin yirmi ikideki yüzde otuz dörtlük orandan daha yüksek. Bu arada Katoliklerin oranı yüzde otuz ikiden yüzde otuz bire, Evanjelik Reform Kilisesi üyelerinin oranı ise yüzde yirmi birden yüzde on dokuza düştü. İlginç bir şekilde, yılda bir ila beş kez kiliseye gidenlerin yüzde seksen yedisi bunu düğün veya cenaze gibi sosyal nedenlerle yapıyor. Ve bir de şuna bakın, iki bin on dokuzda on beş yaşın altındaki çocukların neredeyse üçte birinin hiçbir dini bağlantısı yoktu. iki bin on dörtte bu oran dörtte birdi. Protestan çocuklarda da iki bin on dörtteki yüzde yirmi üçten iki bin on dokuzda yüzde on dokuza bir düşüş görüldü. Bu dönemde diğer dini bağlantılardaki değişiklikler istatistiksel olarak anlamlı değildi. Peki, bu İsviçre için ne anlama geliyor? Eğilim açık, daha fazla insan dinden uzaklaşıyor. Bu değişim hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda bize bildirin.